Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Soru Kalesi'nin İngilizce soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. İlk sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. In this invitation, bu davetiye göre there is no information, hangisinin bilgisi yoktur diyor. Şıklara bir bakalım. Time, zaman, event, olay, etkinlik. Date, bir tarih belirtmesi lazım arkadaşlar. Place de bir yer. Bakalım, George and Hans, together with our parents, we would like to invite you to celebrate our marriage. Evet, bir şık geldi arkadaşlar. Marriage bir event'tır. Yani etkinlik. Düğünden bahsediyor arkadaşlar. Düğün davetiyesi. Come and enjoy 22nd June on Sunday. Arkadaşlar bakın. Date burada verilmiş bana bir tarih. 2 p.m. and 4 p.m. bir saatten belirtmiş ama bana bir place'ten bahsetmemiş arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olacak ilk sorumuzun. İkinci soruya bakacak olursak arkadaşlar. İkinci soruda ise bir bakalım. According to conversation, conversation'a göre yani iletişime göre David ile Daisy arasında iletişim var arkadaşlar. Konuşma var daha doğrusu. Hangisi yanlıştır diyor. Size tavsiyem ikisini okuyun çünkü kısa, yani çok uzun değil. David'e bakalım. I always argue with Peter. Peter'la ne yapıyormuş? Her zaman tartışıyorlar. He is so aggressive and very bad tempered. Ne diyor arkadaşlar? Her zaman o agresiftir ve kötü huyları varmış. Bir de Daisy'ye bakalım. I don't agree with you. Sana katılmıyorum. He is a little jealous but so fair boy. Ben sana katılmıyorum. Evet, biraz kıskanç ama çok fair bir çocuk diyor. Yani adiymiş. Bakalım. Hangisi yanlıştır diyordu arkadaşlar. Sorunun kökünü unutmayalım. David thinks Peter is aggressive. Agresif değil miydi arkadaşlar? David öyle düşünüyordu. Bu doğru. Daisy says that Peter is a very fair boy. Onun adil olduğundan bahsediyordu. Bu da doğru. David always gets on well with Peter. Arkadaşlar bir şey soracağım. David her zaman Peter'la birlikte iyi mi geçinirdi? Hayır. İkinci sorumuzun cevabı C olacak arkadaşlar. C şıkkı. Üçüncü soruyla devam edecek olursak arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Which of the following activities do they Peter prefer doing? Bakalım aktiviteye göre hangisi tercih edilmiş? Hemen gidip bir şuraya okuyalım. My family and I love spending time in amusement park. Amusement park arkadaşlar eğlence parkı. Hani bu Luna Parklar falan var ya. Şimdi ben dört şıkka bakıyorum. Luna Park eğlence olan hangisi arkadaşlar? D şıkkı. Üçüncü sorumuzun cevabı D şıkkı olacak arkadaşlar.
Dördüncü soruyla devam edecek olursak. Which of the following doesn't complete? Doesn't complete diyor, değil mi arkadaşlar? Hangisiyle doldurulamaz? Gelin hemen soru kökümüzü okuyalım. If you want to buy something online, you must know. Ne diyor? Eğer bir şey almak istiyorsan online olarak neyi bilmen gerekir? You must diyor, değil mi? Bunu bilmelisin diyor. Bakalım hangisi doldurulamaz? Arkadaşlar, kredi kartının CVV number'ı kredi kartının arkasındaki son 3 haneli 3 rakamdı, değil mi? Onu bilmemiz lazım. Kredi kartı numaramızı da bilmeliyiz. Expiry date, geçerlilik ne zamana kadarsa onu da bilmem gerekiyor. Ama annemin soy ismini bilmem gerekiyor mu arkadaşlar? Tabii ki bilmeme gerek yok. Dördüncü sorumuzun cevabı A şıkkı arkadaşlar. Bir sonraki sorularla devam edelim. Evet, beşinci soruya bakalım. Beşinci sorumuzda Tani is going to. Şimdi Tani'nin bir daily planı varmış arkadaşlar. Planı varmış. Neymiş bir bakalım. Tani is a secretary in an office. Ofiste çalışan bir sekretermiş. Saat 9'da text a message to Alex. Alex için ne yapıyormuş arkadaşlar? Mesaj yazıyormuş. Saat 12.30'da ise, yani 12.30'da parti için davetiye yazıyormuş arkadaşlar. 2'de make a phone call with Mark. Mark'a telefon görüşmesi yapıyormuş. Saat 3'te Henry'e mail gönderir. 4.30'da ise toplantıya katılırmış. Şimdi Tany'ye göre doğru olanı arayacağız arkadaşlar. Bakalım. Text a message to Alex in the afternoon. Arkadaşlar, Alex'e mesajı öğleden sonra mı yoksa saat 9'da mı gönderiyor? Saat 9'da göndermiyor. A olamaz. Attend the meeting after sending an email to Henry demiş, değil mi arkadaşlar? Ne demiş burada çevirecek olursak? Henry'e maili gönderdikten sonra toplantıya katılmış. Bakıyorum, Henry'e maili gönderiyor. 4.30'da da toplantıya katılıyor. Doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Altıncı soruyla devam edecek olursak. Altıncı soruya bir bakalım. According to information, bilgilere göre who loves cake? Kim kek sever? What's your favorite food? Senin favori food'un nedir? Yani yemeğin nedir? Mike ne demiş? Spicy food, baharatlı yiyecek. Şu ise milky drink demiş, değil mi? Sütlü içecekler. Ya da işte ne bileyim böyle baharatlı değil, değil mi? Mike baharat demişti. Joe ise I'm crazy about sweet food. Evet, cevabım geldi arkadaşlar. Ne diyor? Tatlı yiyeceklerden severim. Crazy about. Hani çok böyle çılgınlar gibi sevmek. Yani altıncı sorumuzun cevabı C şıkkı olacak arkadaşlar. Yedinci soruyla devam edecek olursak arkadaşlarım. Yedinci soruya bir bakalım.
According to information, bilgilere göre arkadaşlar, daha doğrusu bilgiye göre hangisi doğrudur? Which option is true? Hemen gelin okuyalım. Your family wants to have a picnic together next Sunday. Ne diyor arkadaşlar? Ailen gelecek pazar günü için bir piknik düzenlemek istiyor. But 2 days ago, ama 2 gün önce you decided to chat with your friend on the net because he lives in another country. Ama sen 2 gün önce arkadaşlarınla konuşmuşsun, değil mi? İnternet üzerinden. That's why, bu yüzdendir ki onlar hani yüz yüze konuşmuyorsun. Çünkü onlar başka bir şehirde. How can you explain to your family that you would you like to spend time with your friend on that day? Evet arkadaşlar, buradan ne anlıyorum? Bir aile var, piknik düzenlemek istiyorlarmış ama bunların çocuğu arkadaşlarıyla birlikte vakit geçirmek istiyormuş ve ailesine ne söylemesi gerekiyor? Bakalım. D'den başlamak istiyorum. Yes, I love to. What time is it? I will be great. Arkadaşlar, arkadaşlarıyla buluşmak isteyen birisi ailesine evet tamam çok istiyorum, saat kaçta buluşacağız demez, değil mi? D olamaz. That sounds awesome. Hani kulağa çok hoş geliyor. Shall I bring something to eat or drink? Herhangi bir şey getireyim mi, içecek ya da yiyecek? Arkadaşlar, pikniğe zaten katılmayacak bu vatandaş. Sure, it sounds awesome. I have nothing to do on Sunday. Elbette hani tabii ki de pazar günü için bir şey yapmıyorum diyor. Bu da yanlıştır. Ama gelin A şıkkına bakalım arkadaşlar. I love to have a picnic. Pikniği çok severim. But I am not free. Ama hani boş değilim. Yani müsait değilim. I want to spend my time with my friend. Ne yapmak istiyorum? Arkadaşlarımla vakit geçirmek istiyorum. 7. sorumuzun cevabı A şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, 8. soruyla devam edelim. 8. soruya bakacak olursak, which of the following completes the conversation? Hangisine göre tamamlanır diyor arkadaşlar. Bakalım. Hello, Hafsa is speaking. Burada arkadaşlar, burada is olacak. Is'i yazmayı unutmuşlar. Hemen biz ekleyelim. Evet, şöyle yazdık. Is this Grand Hotel? Hani Grand Hotel mi? Hi madam. Evet, burası Grand Hotel. Bakalım. I would like to. Ne demiş arkadaşlar? Bla bla bla. Bir şey yapmak istiyorum. Could you please help me? Lütfen bana yardım eder misiniz? Elbette. Sadece bir kişi için mi? No, for two people. Hayır, sadece iki kişi için. Arkadaşlar, make chance, şans istemek, şans yapmak olmaz. Video izlemek olmaz. Bir şey almak olmaz. Ama C şıkkı book a big room. Ne yapmak istiyorum? Büyük bir oda rezerve etmek istiyorum. 8. sorumuzun cevabı C şıkkı olacak arkadaşlarım. Gelin son iki sorumuza bakalım. 9 ve 10. sorularımıza bakalım.
Dokuzuncu soruda arkadaşlar teacher var ve burada öğrenciler mi artık kim varsa kişiler var. According to information, bilgiye göre who uses the internet for homework? Bilgiye göre hani interneti ödev olarak kim kullanıyormuş? Bakalım. Teacher sormuş, please say the purpose of using the internet. Lütfen interneti kullanım amaçlarınızı söyler misiniz? Edward diyor ki ben her zaman alışveriş yapmak için kullanırım. Edward olmaz değil mi arkadaşlar? Michelle ise I usually watch drama. Her zaman ne yaparım arkadaşlar? Drama izlemek için. Michelle de olmaz. Katie'ye bakalım. I search new information for my homework. Evet, cevabımız geldi arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzun cevabı B şıkkı olacak. Barbie'ye de bakalım. I follow and read news. Ne demiş? Ben her zaman haberleri okuyup takip ediyorum. Tabii ki de Barbie'de olmaz. Dokuzuncu sorumuzun cevabı B şıkkı olacak arkadaşlar. 10. sorumuza devam edelim. Son sorumuz. Which of the following is not correct according to results? Hangisi sonuçlara göre doğru değildir diyor. Bakalım. Adults ve teenagers arasında arkadaşlar bir tane survey yapılmış. Yani bir anket yapılmış ve aktivite türlerinden bahsetmiş bana. Skydiving, playing tennis, riding bike and swimming, değil mi? Şimdi şıklara bakacak olursak. Adults mostly prefer swimming. Adults'lar siyah olanlar. Swimming kısmına geliyorum. Mostly prefer demiş değil mi? Şimdi bakıyorum adults'lar evet gerçekten en fazla swimming tercih etmişler. A şıkkı doğru arkadaşlar. B bakalım. Skydiving is popular among teenagers. Skydiving ise teenager'lar arasında popülerdir diyor. Bakıyorum. Evet arkadaşlar, teenager'lar arasında en fazla popüler olan skydiving. B de doğru. C şıkkına bakacak olursak riding a bike has the same popularity among two groups. Şimdi demiş ki riding a bike arkadaşlar bisiklete binmek iki grup arasında eşit, yani same popularity, eşit, aynı popüler değilmiş. Doğru mu? Doğru. D şıkkına bakacak olursak adults play tennis more than teenagers. Adults'ın olduğu yere geliyorum. Play tennis'e de geliyorum. Adult'lar mı tenisi daha çok oynar yoksa teenagers'lar mı? Tabii ki de arkadaşlar teenagers'lar ama Denizli şıkkında bana adults'ların daha çok tercih ettiğinden bahsediyor. Bu yüzden 10. sorumuzun cevabı D şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, sorularımız burada bitti arkadaşlar. Umarım güzel netler çıkarmışsınızdır. Anlamadığınız bir yer olursa tekrardan bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.